Sahne arkasında Cenk Eren'le öpüşürken görüntülenen Ajda Pekkan'dan açıklama geldi. Dudaktan öpmedi. Süperstar Ajda Pekkan, Bodrum'da Günay Restoran'da aynı sahneyi paylaştığı şarkıcı Cenk Eren ile öpüştükleri iddialarıyla ilgili olarak magazin sorti nokta com yayın yönetmeni Olcay Ünal Sert'e konuştu. Ajda Pekkan, Olcay Ünal Sert'e yaptığı açıklamada "Dudaktan öpme diye bir şey yok. Hele şimdi pandemi. Cenk'in sahnesi bitti. O içeri girerken ben de sahneye çıkıyordum. Elimden tuttu, yanağımdan öperek tebrik etti. Dudaktan öpme diye bir şey kesinlikle yok. Bu tamamen asılsız bir haber" dedi.